Bugün on üç Haziran iki bin yirmi beş, İsrail İran'a tarihin en büyük hava saldırılarından birini düzenledi ve bu saldırıdan sonra dünya bir kez daha bugün kim öldü diye sordu. İsrail Hava Kuvvetleri sabahın erken saatlerinde yaklaşık iki yüz savaş uçağıyla İran'a girdi. Hedef İran'ın nükleer tesisleri, füze üsleri ve savunma sistemleri. Saldırıda yetmiş sekiz kişi hayatını kaybetti, ölenler arasında çok önemli isimler var. İran Devrim Muhafızları Komutanı General Hossein Salami, Genelkurmay Başkanı Muhammed Bageri, altı nükleer bilim insanı aralarında Fereydun Abbasi de var ve çok sayıda sivil. Tahran'da apartmanlar vuruldu. Çocuklar hayatını kaybetti. İran bu bir savaş ilanıdır dedi. İsrail suskun ama tetikte. Dünya diken üstünde. Bugün Orta Doğu tarihine kanla yazıldı. Bu tarz içerikler için abone olmayı unutma. Yol unutma. Bugün kim öldü sorusu artık sadece bir başlık değil, bir uyarı.